Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün oklava kullanmadan merdane ile harika pratik bir baklava tarifiyle geldim sizlere. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle şerbetini yapmakla başlıyoruz. Şerbeti için 5 su bardağı toz şekeri tenceremin içerisine aldım. 5 su bardağı da suyumu aldım. Güzelce bir karıştırıyorum kaşık yardımıyla. Şerbetimin içerisine birkaç damla limon damlatıyorum. Daha sonrasında kesmiş olduğum bir parça limonu da içerisine atıyorum. Kapağını kapatıp ocağa alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra yüksek ateşte saat tutuyorum. Toplam 20 dakika kaynatacağım şerbetimi. Daha sonrasında ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Hemen hamurumun yapımına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine 2 adet yumurtamı, 1 su bardağı yoğurdumu alıp güzelce çırpıyorum. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 yemek kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu alıp güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında 4 su bardağı unumu da içerisine kontrollü bir şekilde ilave edip güzelce yoğuruyorum hamurumu. O kadar güzel bir hamur oluyor ki arkadaşlar, gerçekten kıvamı harika oluyor. Gördüğünüz gibi güzelce yoğuruyorum. Hamurumu tezgaha alıp 4 eşit parçaya bölüyorum. Güzelce hamurumdan bezeler elde ediyorum. Bezelerimin üzerini temiz bir bezle kapatıp 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bezelerimi dinlendirdikten sonra hemen hızlıca açmaya geçiyorum. Bol nişastayla bezelerimi tek tek hepsini açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir tanesinden başladım. Güzelce merdane yardımıyla, oklava kullanmıyoruz zaten. Güzelce açıyorum hamurlarımı. Açmış olduğum hamurumun üzerini bolcana nişastayla her yerine gelecek şekilde nişasta sürüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce ne katlayacağım şimdi hamurumu. Şöyle videoda da gördüğünüz gibi her yerine nişasta sürüp güzelce ne katlıyorum. Tekrardan nişasta sürüp katladım. Şimdi bunu bir kenara alacağım. Ben şimdi bezelerimi aynı şekilde hepsini güzelce açıyorum bol nişastayla. Gördüğünüz gibi bezemi tekrardan güzelce açıyorum merdane yardımıyla. Ortasına bolcana şöyle nişastamı sürdüm. Güzelce katlıyorum. Katların arasına da her birinin arasına güzelce nişastayı sürüp kenara alıyorum. Aynı şekilde hepsini yapacağım.
Arkadaşlar, eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz bir like bırakmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Yorum ve fikirleriniz benim için çok önemli. Yorum ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bezelerimi tek tek alıyorum ve şöyle yavaşça birazcık açtım. Güzelce merdane ile yavaşça, şimdi ben de hızlı görünüyor ama gerçekten yavaş yapmanız gerekiyor. Aralarında çok nişasta olduğu için bazen patlama olabiliyor, patlayabiliyor hamur. O yüzden yavaş yavaş yapın siz. Ben de böyle yavaşça açıyorum. Güzelce ne açmış olduğum hamurumu tepsimin büyüklüğünde bıçak yardımıyla güzelce ne kesiyorum. Siz daha büyük tepsilerde kullanabilirsiniz. Ben bu boyda tepsi kullanmak istedim. İlk sıramı tepsimin içerisine aldım. Kalan kısım kenarları vardı. Onlar da ziyan olmasın diye hemen böyle ortasına, kenarlarına güzelce ne diziyorum hamurumdan. Sizler de isterseniz kullanırsınız, istemezseniz kullanmazsınız. O sizin isteğinize bağlı tabii ki de. 250 gram cevizim vardı. Onu güzelce rondodan çektim. En orta kısmına koyuyorum. 2 adet bezemi alt kısmı için kullandım. Daha sonrasında ortasına cevizimizi koyduk. Şimdi ise diğer bezelerimi de aynen tepsimin büyüklüğünde kestim. Kenarları da gördüğünüz gibi aynı şekilde ortasına koyuyorum. Son bezemi de şimdi açıyorum güzelce. Açmış olduğum bezemi tekrardan tepsimin büyüklüğünde kesiyorum ve en üst kısmını güzelce kapatıyorum. Ve baklavamız artık hazır arkadaşlar. Hemen kesme işlemine geçiyorum. Siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben bugün bu şekilde keseceğim ama siz daha küçük veya daha büyük veya daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Benim biraz bugün acelem olduğu için hemen böyle bu şekilde kolaya kaçtım biraz. Gerçekten o kadar güzel oldu ki hiç baklava açamayan birisi bile bu tarifi yapabilir diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Güzelce kestikten sonra 250 gram tereyağımı güzelce ocakta erittim ve üzerine döküyorum. Dibinde kalan beyaz köpüğü dökmüyoruz üzerine ki berrak bir tatlımız olsun. Üzerine bir su bardağı da sıvı yağını döktükten sonra tatlımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında nar gibi kızarana kadar güzelce ne pişiriyoruz tatlımızı. Ve gördüğünüz gibi gerçekten harika oldu. Baklavamı fırından çıkardıktan sonra 5 dakika kadar dinlendirdim. İlk sıcağı çıktı. Soğumuş olan şerbetimi her yerine gelecek şekilde üzerine döküyorum gördüğünüz gibi. Şerbetinizin gerçekten soğumuş olması gerekiyor. Yoksa o istediğiniz lezzeti alamazsınız. Baklavamı bir iki saat kadar dinlendirdikten sonra üzerini böyle antep fıstığıyla güzelce süslüyorum. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz tabii ki de. Nasıl istiyorsanız, canınız nasıl istiyorsa öyle yapabilirsiniz. Hepsini şimdi süslüyorum. Gerçekten o kadar güzel oldu ki, o kadar harika görünüyor ki. Hemen sizlere tatlımın iç kısmını da göstermek istiyorum. Sizler için hemen şöyle aldım bir dilim tabağıma alacağım. Gerçekten bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Şöyle hemen emin olmanız için bir dilim daha çıkarıyorum orta kısmından. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten harika oldu. Şuna bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Hiç oklava kullanmadan merdane ile açtığımız bir tarif. Gerçekten tadı da bir o kadar güzel oldu. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun.